Başlayalım mı Heval? Nasıl hissediyorsun?
Evet. Bu kadar yol boşuna gelmemişim. Başla. Başla.
Başlayalım, başlayalım. Güneydoğu cehennem olunca kendini iyi hissedeceksin. Hiç merak etme.
Ve hadi. Şimdi bizi yalnız bırakın. Ama o fazla uzağa gitmesin.
Tamamdır heval. Herkes dışarı heval.
Heval, arkadaşlar çıkın siz.
Yörük hazır mısın? Neyin var senin?
Bana bunu o verdi.
Kim?
Köyde kardeşiyle beraber öksüz kalan çocuk. Kendimi korumam için. Ama sadece kendimi korumamı istemedi galiba. Babasına bunu yapan adamı bulduğumda işini bununla bitirmemi istiyordu galiba.
Yörük. Bunları sonra konuşalım olur mu? İşimize bakalım. Vaktimiz yok.
O kansız köpekleri buraya kadar takip ettik. Yani emin olamıyorum. Kendime soruyorum. Acaba buraya kadar bu itlerin peşinden gelmek lazım mıydı? Yoksa önümüzden geçip giden Çeto şerefsizini mi indirmek lazımdı?
Artık hiçbir şeyden emin olamıyorum. Bir tek emin olduğum şey var babalar. Önce çocukların emrini yerine getirmek lazım. Önce çocuklar. Gerisi boş.
Yörük birazdan gün gelecek. Vaktimiz daralıyor. İşimizi yapmazsak şansımızı kaybedeceğiz.
Herhalde baba olunca insan her şeyi daha bir fazla koyuyor ya. Hı. Allah. Ama bence sen de bir an evvel baba olman lazım.
Tamam söz. Bunu bir ara düşüneceğim. Düşüneceğim. Ama şimdi değil. Yörük önden biz gidiyoruz.
Aynen babalar. Eski usul bana her zaman uyar. Önce komutanlar süngü takacak.
Aynen öyle. Kılıç dinle beni. İçeriden kimsenin çıkmasına izin vermiyoruz. O yüzden sessizce dışarıdakileri halledeceğiz. Yörük ve ben arkadan dolaşıyoruz. Serdar, sen üsttekini hallediyorsun.
Emredersiniz.
Kılıç ötekiler sizde. Sorusu olan? Güzel. Hadi bakalım. Kılıcımız keskin olsun.
Komutanım burası temiz.
Yörük burası temiz.
Eline sağlık baba.
Kılıç temiz.
Doğan, şu çantaları alıp eve içeri gel.
Emredersiniz komutanım.
Doğan, git içeriden meyve bıçaklarını getir.
Meyve bıçak, meyve bıçağı.
Evet, içeriden 7 tane meyve bıçağı getir.
Bıçak.
Doğan git getir işte.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Takibi adam kafayı yedi. Yemin ederim yedi kafayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini öldür komutanım. Hepsini al, Kağan Yüzbaşı'dan 10 kat derine göm komutanım. Sen bunu yap. O gün Ankara'nın en yüksek tepesine çıkıp bağırmayan Doğan davul olsun. Çıkacağım, bağıracağım komutanım. Avazım çıktığı kadar bağıracağım. Diyeceğim ki ne Amerika, ne Rusya, ne Çin. Her şey Türk için, Türklük için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.